Vandal değiştirelim. Delipop olsun. Biraz Delipop Vandal'la oynayayım. Hüso bir ara toplanıp Adana Demir maçına gidelim. Yok be kanka, bende öyle taraftarlık yok. Bana taktikleri öğret, adam geldi adam. Sana nasıl taktikler verebilirim? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben yayın açınca var ya bak ateşim çıkıyor. Niye benim öyle? Hüso aşkım evlenelim demişsin de. Dünya hayret bacım olursun kanka. <laughs> Yeni ajan belli mi? He, Viper'dan bahsediyorsun. Okey. Viper hatun oğlum. Hatunumun üstüne gül koklayamam. Kusura bakma Özlem.
Gonna drone.
One close.
Kim lan o?
Bir düşman kaldı.
Last tube, tube, tube.
Last tube. Ya oğlum ya. Info vereceğim diye cross tutamadım. Aslan tüpteydi.
Low HP. Nice.
Aslanmashadovv.
Helal.
Oh, he's on. Oh, wait, you can't call dice, ne? Oh, wait.
A, B is clear.
Oh, wait a minute.
B is clear.
Dolduruyorum.
Come here, come here, come here bro. Come here. Sola.
Coming, I'm coming.
Raze A'deydi abi.
Bir düşman kaldı.
Sen yine yılanlardan yılanlıya yılanlıya fake kasıyorsun.
Onu onun silahıyla vurdum.
Baksana kanka.
Are you guys for German or any language?
Onu onun silahıyla vurdum kanks.
I don't know. I have arrow in 3.
Minus 80, Joe.
Is left left. Ya onu vursam round aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben ulti atacaktım da solu alamadık ki. Round'u alırdık ben ultiyi koysaydım. Oha, o fake'i nasıl yedin lan?
Yemedim aslında, aşağı bakacaktım.
Aa, aslan brain dead. Aslan brain dead.
Bir daha gidelim abi, gel gel.
Guys listen. Can we go A?
Yep.
Going to left.
They always pushing bro.
Onu yapmıyorum ya.
Hangi taktikten bahsediyorsun kanks?
Siktir et, siktir et.
<laughs> Taktik söyleyecekti.
Bir an
Söylemedi. <laughs> Turnuvanın olacağı aklına geldi. İşte senin taktiği yapak diye.
One minute.
Neden bombayı oraya kurdunuz oğlum?
One more.
Bir düşman kaldı.
Ya kanka.
Bomb's not in your.
Çekilin yolumdan.
Nice bro.
Aim diye.
Tanıyorum kanka, çocuğu tanıyorum yani.
Kanka ultiyi atarsam clutch verir miyim peki Viper'la? İmkanı yok.
Bak dedim ki sonunda dedim maili verme şansı %0.1 dedim.
O bir de belki brain damage hareket yapar o değil mi kanka? <laughs> Okay, let's go together A or B guys. I'm gonna sneaky. It's good. Now. Wall opening, wall opening.
Narrow.
Diyor yellow.
Hopefully I don't die.
Spike B'de düştü.
City sol biri.
Two there. Two there. One city, one city, one city.
Okay, wait, wait, wait.
Yerinde.
One market, one city. I mean.
I will kill city, don't pick. I think
Bir düşman kaldı.
Nice.
Good job bro.
Oğlum orada var ya, önümdeki adamı vuramadım kanka.
Neden ölmedi
I'm gonna tag him.
One close to me.
Just tag.
Oğlum indirir misin abi?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
He's pushing! Reyna.
Bir tane daha mid Hüso Hüso.
I know bro.
Good job, good job. It's okay, it's okay. Good job, good trade.
Can you heal?
Bir düşman kaldı.
Last B player.
Last flanking.
1 HP.
One bomb, one bomb.
10 canı var.
Saldıran başlangıcında düştü.
10 canı var.
Son 30 saniye.
Olaya bak.
I can revive, wait.
Hey, revive me, revive.
Bir düşman kaldı.
Last city.
I be flanking. Oh, okay.
Yeah, city, I know it. Nice.
Don't look behind me.
Bunlar ne oğlum böyle?
One, two, three big backside, three backside.
Spike B'de düştü.
Kurarsın, kurarsın.
Flanking.
Behind on.
One.
Wait, wait, wait.
Bir düşman kaldı.
Inside.
Wait, wait, wait.
<laughs> What is he doing?
Don't risk.
Aynen, aynen.
Yeah, don't risk it. You go do the fucking.
Aynen,
Kanka ben bir daha Delipop Vandal oynamayacağım. Bana Vandal'ını at. Ejder oynayacağım hep. Ejder'in gözünü seveyim kanka ya. Guys, can you go mid to A or B? What you want?
Tüpe zehir at, tüpe zehir at, çabuk çabuk tüpe zehir at Hüso, dinle beni. Beni vurmasın, zehir at.
Hangi tüp oğlum ya?
Lan önümüzdeki tüp.
Atacağım, dur sus.
On the tube.
Two.
Sulkas is low.
One behind. Five.
He's low, he's low. No.
Aslan önünde biri.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Last behind.
Go you can plant.
I don't know. He's minus 70.
Spike A'da düştü.
Kankam niye adamın üstüne gidiyor?
Adamın üstüne gitmedi oğlum.
That's right.
Kaçarken arkadan vurdu adam.
One there. One rafters.
Nice, you just fucking.
Rafters up.
Yeah.
Last mid. Here ult. Here bulldog man.
Oh, he walk into me.
Nice.
Hüsomaki cacıki pilaki.
Nice try.
Sivri kanca Hüso'ya girsin.
Ya ben de sana gireyim kanka. İlla ağzımı bozduracaksın ya. İlla benim ağzımı bozduracaksın kardeşimsin.
Shoot arrow Reyna please. Shoot arrow.
Tamam.
Pikliyor Hüso önünde.
Yerleştirildi.
Nice, bir tane daha aslan.
Ayakta kalan son oyuncu.
You can defuse.
Viper dinked. Both. Two dink, both dink.
Yürekli bir deneme.
Kanka ikisine de HS atmışım Hüso.
Bir düşman kaldı.
Silindi. Burada bitemez.
Good job bro.
Nice.
Helal lan.
Good job Sage.
Kanka niye hepsi armor biliyor Hüso?
Tek tabanca.
Good job, bro. Nice clutch.
Aslan kötüsün kanka. Senin yüzünden öldüm zaten orada. Sana ağır girmemek için kendimi zor tutuyorum şu an.
Benim yüzünden mi öldün?
Bana bir neden söyle.
Neden? Seni seviyorum.
Aa, ben bayağıdır Phantom oynamıyordum oğlum.
Neden?
Phantom'a bak. Ne güzel güzel. Keşke benim olsa.
Hüso sen ne kullanıyorsun kankamsın ya. Bu kafayı bir gün yakalayacağım ama ne zaman bilmiyorum kanka.
Hiçbir zaman <laughs> yakalayamazsın. Peki kopmaya hazır mısın?
O kafayı yakalayamıyorum.
Bu kafa ayıkken kafa. Bir de kafayı kırıkken düşün. Üf, makarnalı bir brain.
Sen doğuştan kırıksın ya.
Hide in corner.
Bak ben A geldim ya.
B, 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 it's B.
A gelmiyorlar kanka. Spike A, Spike A.
We have bomb on it.
Spike A'da düştü.
You can
Nice.
Peki kardeşimsin.
wall down.
Bir düşman kaldı.
Push push.
Also. Behind, down, down.
Ver.
A'nın seferi geri geldim.
Helal lan anın seferi.
Spike yerleştirildi.
Nice 40, Sage.
Bir düşman kaldı.
Gördün abi line up'ta.
One here.
Burası line up'ta.
Tek.
Nice.
Çöp abi.
Oo, 30 vurmuşsun lan. Ne ara 30 vurdun sen? Yalandan vuruyor işte sağa soldaki insancıkları.
Zaman zaman. What a funny ride.
Böyle bir retake atalım. Bakalım nasıl retake atıyor takım.
In yellow already. In yellow.
In yellow mu?
Oh my god.
In smoke.
Pushing.
Nice. Nice. Viper dead, by the way.
My yellow.
B'de bir düşman kaldı.
Last yellow.
Minus 30.
Spike B'de düştü.
Nice, good job.
Güzel.
Helal.
Eline sağlık abi.
Savunucular kazandı.
Eline sağlık beyler. Elinize sağlık.
Şimdi soba başına.
Bill please.
Konuşamadım amına.
Sen zaten hiçbir zaman konuşamıyorsun ki kanka. Bu neyin tribi yani? Konuşamadım kanks, manks, junks filanlar. Hayırdır? Bize mi iş koyuyorsun kanks?
Kanks, Monks ve The Junk. Sağ ol kasmış lan reis. BBL diff mi oldu peki?
<laughs> Ya neyse.
<laughs> Peki BBL diff mi oldu Kanks?
Aynen John Wayne moruk.
Ah, tamam mı?
Aratmazsan vururum seni. Dur bakayım kaç saat olmuş?
Ya da bye.